on bir soruluk ilk pekiştirme testimizde ilk soru suda iyonlaşma sorusu. Hangi iyonlaşma denklemi doğrudur denilmiş. Şimdi e, potasyuma bakarsak potasyum artı bir yüklü iyon, sülfatsa eksi iki yüklü iyon olacak. Burada yükleri de bilmen istenir. Bak burada ne olmuş? iki tane potasyum iki artı denilmiş, gördün mü? Burası hatalı bak. Sülfata da eksi bir denilmiş. Burası hatalı. Alüminyum artı üç değerine klor eksi bir değerini alır. Ancak klorun üç tane olması lazım. Bak burada da üçü unutmuş. Şurada üç tane klor olması lazım. Çünkü yapıda üç tane klor var. Hatalı. Magnezyum artı iki yükünü alacak. Artı iki. Nitrat eksi bir yükünü alır. iki tane nitrat olması lazım. Bak burada her şey yerli yerinde. Amonyum klora bakarsak amonyum bir bütün halinde iyonlarını ayrışması lazım. Amonyumu parçalamış burada. Böyle bir iyonlaşma denklemi yoktur. Yani bunun doğru iyonlaşma denklemi N H dört artı C L eksidir. Buradaysa kalsiyum artı iki flor eksi bir değerini alır. Kalsiyumun üzerine artı bir yüklenilmiş. Bu da hatalı. Yüklere varıncaya kadar bilmen istenir bu tür sorularda. Doğru cevap C seçeneği olur. İyonik bağlarla ilgili hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. Yapısında metal atomu bulunmak zorunda mı? Hayır, bulunmak zorunda değil. Çünkü biz amonyumun oluşturduğu iyonik bileşikleri de görüyoruz. Mesela amonyum klorürü yazarsam hiç yapıda metal atomu yok. Tamamen ametal ama iyonik bir bileşik. Elektron alışverişi sonucu oluşurlar. Bu kesin doğru. Bağı oluşturan iyonlar oktede ulaşmış mıdır? Oktede ulaşmak zorunda değil. Dublet kuralına uyabilir. Mesela kalsiyum hidrür bileşiğine bakarsak kalsiyum burada oktede ulaşırken hidrür burada dublet kuralına uyar. Dolayısıyla bu da zorunlu değil. Doğru cevap buradan yalnız iki B seçeneği olacaktır. X, Y, Z, T, K ve L atomlarının e, burada değerli elektron sayısına karşılık katman sayısı verilmiş. Burada diyor hangilerinin birbirleriyle oluşacağı kararlı iyonik bileşiklerinde en fazla sayıda atom bulunur. Şimdi X'e bakarsam birinci katmanda iki elektronu var. Değerlik elektronu iki. Birinci katmanda iki elektron varsa bu ne? Helyum, değil mi? Soygaz. Zaten bu elektron bu şey oluşturmaz. İyonik bileşik oluşturmaz. Dolayısıyla X olan direkt olarak çiziyorum. Y'ye bakıyorum. İkinci katmandayım. İkinci katmanda bir elektronum. İkinci katmanda altı elektronum var. E ne olur? E, Y kararlı bileşiklerinde artı iki yükünü alırken Z kararlı bileşiklerinde eksi iki yükünü alacak. altı A grubunda olduğu için değerlik elektron sayısı aldı çünkü Z'nin. T'ye bakarsak üçüncü periyotta artı üç değerini alıyor değil mi? Çünkü üç tane değerlik elektronu var. Metal atomu. Kim bu? üçüncü periyotta üç. Ee, işte alüminyumun altındaki yok. üçüncü periyot alüminyum değil mi?
Doğru. K'ye bakarsam K'de üçüncü periyot yedi A grubuymuş. O zaman o da ne olur? üçüncü periyot yedi A'da bir halojen. Eksi bir yükünü alacak. dördüncü periyot iki olduğu için L'de artı iki yükünü alacak. dört, katman sayım dört ve değerlik elektron sayım iki olduğu için. Şimdi burada hangisinde en fazla sayıda atom bulunur derse yükleri çaprazlayacağım için sadeleştirme olsun istemem. Yani artı iki ile eksi iki birbirine gelsin istemem. Burada e, alt indislere daha büyük sayı gelsin diye birini üçten seçerim. Birini de eksi ikiden seçerim. Tamam mı? Artı ikiden seçemezsin çünkü artılar arasında bir bağ oluşmaz. Burada artı iki iki tane var. Y ve L. Ama eksi üç olsaydı mesela o da olurdu. O verilmemiş. Artı üç ile eksi iki yani T ile Z arasında oluşacak olan bileşiğin formülünde çok fazla sayı, yani diğerlerine göre daha fazla sayıda atom bulunacaktır. Doğru cevap B seçeneği olur. X, Y atomlar arasındaki iyonik bağın oluşumunun şematize edilmiş burada. X atom bir tane elektron veriyor. Bak X'te iki de elektron kalıyor. Yani bunun katman elektron dağılımı iki bir şeklinde, bu bir elektronu verince bu dublet kuralına uyuyor. Bu da bir tane elektron alıyor. Bu da iki yedi şeklinde bir, bir elektron alınca iki sekiz şeklinde dönüşüyor. Ee, son durumu bu. Şimdi X atomu bir elektron vererek X eksi iyonuna mı dönüşür? Hayır. X artı katyonuna dönüşür. Şöyle olur. X dublete Y atomu oktede ulaşmıştır. Bu bilgi doğru. Bileşiğin Lewis yapısına bakarsam X bir tane verdi. Y de bir tane aldı. O zaman bileşik X Y türünden bir bileşik olur. Yani X eksi Y artı demiş ama burada da hata var. Neden? X artı Y eksi olmalı köşeli parantezin dışında. Zaten anyonları biz köşeli parantezde yazıyorduk. Burada da yani biri destekleyecek şekilde vermiş. bire doğru diyen üçe doğru doğru desin diye yapılmış bir öncül. Doğru cevap buradan B seçeneği olur. Lewis yapısı X üç artı e, oksijende iki eksi şeklinde verilmiş. Yani X'ten iki tane varmış. Oksijenden de üç tane varmış. Yapı bu. O zaman e, burada X artı üç yükünü almışsa X'in atom numarası iki, sekiz, üç şeklinde olabilir mi? Yani on üç olursa iki, sekiz, üç diye açılır. Bu olabilir. Moleküler yapılı değildir. İyonik bileşikler kristal örgü yapısındadır. Katı halde elektrik akımını iletmez. Bu da doğru. İyonik bileşiklerin genel özellikleriyle ilgili doğru cevap Denizli olur. Periyodik cetvelde elementler verilmiş. Hangisi yanlıştı deniliyor. Sodyum florür bileşiğindeki iyonlar izoelektronik midir? Şimdi sodyum burada üçüncü periyot bir A'da. Flor ikinci periyot yedi A'da. Flor bir elektron alarak kendini şuradaki soygaza benzetir. Sodyum da bir elektron vererek kendisini yine aynı soygaza benzeteceği için neon buradaki soygazda. Dolayısıyla izoelektronik olurlar. Magnezyum atom bileşiklerinde artı iki değerliğini alır mı? E, magnezyum zaten iki A grubunda. E, kararlı bileşiklerinde artı iki değerliğini alacak. Doğru.
K iki O bileşiminde K atomu elektron alır. Hayır, potasyum bir A grubunda aktif bir metal elektron vermeye yatkındır. Dolayısıyla burada potasyum elektron vererek artı yüklü hale gelir. Magnezyum ile klor arasında oluşacak iyonik bileşiğin yapısına bakarsak klor yedi A grubunda olduğu için eksi bir yükünü, magnezyum da artı iki yükünü alacağı için ve bunun altına iki geleceği için iki tane klor olur yapıda ve bunu da tabi oktede tamamlayacak şekilde oluşturursak Lewis yapısı bu şekilde doğrudur. Sodyum sülfür bileşiği katı halde elektrik akımını iletmez denilmiş. E, sodyum ve sülfür aralarında iyonik bileşik oluşur. Birisi metal, birisi ametal altı A grubunda olduğu için. Dolayısıyla katı halde elektrik akımını iletmez fikri doğrudur. Doğru cevap C seçeneği olur. İyon sayıları verilmiş burada. T zamanında e, A ve üç A kadar iyonlarına ayrışıyor. X'in formülü nedir? Şimdi birinden A kadar, birinden üç A kadar varsa o zaman toplamda dört tane iyon vermesi lazım ortama. Şimdi burada A seçeneğine bakarsak burada dört tane iyon gelmez. Çünkü amonyum iyonu, amonyum zaten bir e, moleküler halde bulunan zayıf bir baz. Bu suya atılırsa, hadi onu da yazayım ben sana fazladan bilgi olsun. Suya atılırsa amonyum artı iyonuyla e, O H eksi iyonuna ayrışır. Yani iki tane iyonu verir ortama. dört tane vermez. Kalsiyum hidrüre bakarsam kalsiyum bir, hidrür iki tane. Dolayısıyla toplamda üç tane iyon gelir. Alüminyum bir tane, klor da üç tane iyonik bağlı bileşik olduğu için bu istediğimiz şeyi verecek. Alüminyum üç artıyla üç tane Cl eksi iyonuna ayrışır. İstediğimizi veriyor bu. Kalsiyum klorür yine B seçeneği gibidir. üç değerli bir e, tuzdur. Kalsiyumdan bir tane, klordan iki tane verecek. Olmadı. Magnezyum nitrür de üç tane magnezyum, iki tane de nitrür iyonu verir. Bu da beş tane iyon verir. Bu da olmadı. Doğru cevap buradan C seçeneği olur. Lewis yapısı verilmiş. X artı Y iki eksi şeklinde olan bileşiğin adı hangisi olamaz denilmiş. Ee, burada şimdi e, X'in artı bir değerlik almış. Dolayısıyla artı bir yükünü almayan bir şey arıyorum. Mesela sodyum artı bir yükünü alır. Potasyum artı bir, lityum artı bir, lityum artı bir. Bak magnezyum artı iki değerini alır. Buradan hemen çözdük. Magnezyum artı iki değerini alır. E, eksi iki yükünü alanlar hangileri? Oksit, sülfür, sülfat değil mi? Bunlar oksit olur, sülfür olur, oksit olur, sülfür olur var ama klorür olmaz. Cl eksi. Yani burada yükle ters vermiş. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Aşağıda verilen iyonik bileşiklerden hangisinin çözünme denklemi yanlıştır? İlk soruya benziyor. Şimdi bakalım N H dört artı Cl eksi olacak. Bak burada her şey yerli yerinde. Demir burada sülfatın yükü eksi iki olduğu için demir de burada artı iki yükünü alır. Artı yüke karşılık eksi yük olmaz. Çünkü sülfat eksi iki yüklüdür. Demir ise burada artı iki yükünü almış. Bu olmadı.
Demir iki artı. Sülfat da iki eksi yükünü alması lazım. Civa iki klorür bileşiğine bakarsak civa burada artı iki yükünü alırken klor eksi bir yükünü alacak. Doğru. E, ve iki tane klor olacak yapıda. Her şey yerli yerinde. Kalsiyum fosfat, kalsiyum üç, fosfat iki. Burada kalsiyum artı iki, fosfat da eksi üç yükünü alacak. Doğru. Çinko e, karbonata bakarsak çinko artı iki iken sülfat da eksi iki yükünü alacak. Bu da doğru. Her şey yerli yerinde. E, karbonat tutup buradan parçalama lütfen. E, o bir kök. Kökler olduğu gibi e, iyonlarına ayrışır. Doğru cevap B seçeneği olur. onuncu soruya geldiğinde X atomlarının iyonik yapı bileşik, iyonik bileşik oluşumları sırasında elektron değişimleri. X atomu ne yapmış? yirmi elektronu varken on sekize düşmüş. Yani iki tane elektron vermiş. O zaman artı iki yükünü almış. Y atomu da on yediden on sekize çıkmış. Demek ki bir tane elektron almış. O zaman buna göre ne olur? Ee, X, Y iki bileşiği oluşmaz mı? X ve Y'nin çekirdek yükleri arasındaki fark üçtür. E doğru. Çünkü X ne olmuş? yirmi elektronu varsa yirmi protonu var. Y'nin de on yedi elektronu varsa on yedi protonu var. Aradaki fark ne kadar? yirmiden on yedi çıkarsa üç. Bu doğru. Bileşiği oluşturan iyonlar argon soy gazıyla izoelektronik mi? Evet. Bak ikisi de on sekize tamamlamış elektron sayısını. on sekiz olan argonun elektron düzeni. X metal Y metal mi? Evet. Çünkü elektron veren metal elektron alan ametaldir. Ve Y buradan tabi şunu da yapabilirim. iki, sekiz, yedi derim. Y'nin yedi A'da iki, sekiz, sekiz, iki diyelim. X'in de iki A'da olduğunu zaten buradan teyit ederim. Doğru yani. Bileşiğin Lewis yapısına bakarsam iki tane X artı Y iki eksi mi? Hayır. Bu nasıl olur? X iki artı iki tane Y eksi olur. Dikkat et. Şeyi ters vermiş. E, kat sayıları ve yükleri ters vermiş. iki artıya eksi olacak. Artıya iki eksi demiş. İfade hatalı. Bileşiğin sulu çözeltisi tabii ki elektrik akımını iletir. İyonik bileşik olduğu için doğru cevap Denizli gelir. Bileşiğin e, hangisinin anyonu çok atomludur denilmiş. Şimdi şu katyonlarla ilgilenmiyorum o zaman. Anyonlara bakıyorum. Sülfür şu. Nitrür değil mi? üç eksi. Asetat oldukça çok atomlu bak. C H üç C O eksi. Fosfür P üç eksi. Oksit O iki eksi. Hangisi çok atomlu? C seçeneği. Bu şekilde on bir tane sorumuzu bitirmiş oluyoruz. Umarım aradığın cevapları bulabildiğin bir video olmuştur. Ee, şimdi ikinci pekiştirme testimiz var sırada. Orada tekrar görüşmek üzere.